İsrail Gazze'ye ölüm yağdırıyor sevgili seyirciler. İsrail askerleri Aksa Şehitleri Hastanesi'ne ateş açtı. Gazze genelindeki saldırılarda bir günde 162 Filistinli öldürüldü. İsrail'in saldırılarında 7 Ekim'den bu yana 22.600 Filistinli katledildi. Yaralananların sayısı ise 57.910'a yükseldi.
İsrail Gazze'de katliam yapıyor, sivilleri hedef alıyor. İsrail ordusunun Gazze şeridinin farklı bölgelerine düzenlediği saldırılarda bir günde 162 Filistinli katledildi. Enkaz altındaki çok sayıda kişinin akıbeti bilinmiyor. Refah kentinde Ebu Sencer ailesinin evi İsrail savaş uçakları tarafından hedef alındı. 5 Filistinli hayatını kaybetti, çok sayıda kişi yaralandı.
الشهداء هو بيكون اخوي وابنه واحدة ومرته وأولاده.
Şehit olanlar arasında kız kardeşim, erkek kardeşim, onun eşi ve çocukları var. İşte onlar İsrail'in sözde askeri hedefleri.
بس هي أهداف إسرائيل، هاي بس الأهداف تاعهم العسكري.
İsrail ordusu Han Yunus'un farklı bölgelerine hava saldırıları düzenledi. 6 Filistinli öldürüldü. İsrail ordusu Deir el-Belah'ta sivillerin yaşadığı bölgeyi vurdu. İsrail askerleri bir kez daha bir hastaneyi hedef aldı. Açılan ateş sonucu Aksa Şehitleri Hastanesi'nde büyük panik yaşandı. Filistinli direniş grupları Gazze'deki İsrail askerlerine karşı operasyonlar düzenliyor. Kudüs Seriyyeleri üyeleri İsrail tanklarını vurdukları görüntüleri paylaştı. İsrail ordusu Gazze'de Hamas'ın elinde 136 İsrailli esirin bulunduğunu öne sürdü. Ülke basını İsrail ordusunun 7 Ekim ve öncesindeki süreci araştırmak üzere ekip kurduğunu yazdı. Ekipte eski İsrail Genelkurmay Başkanı ve Savunma Bakanı Shaul Mofaz'ın da yer aldığı belirtildi.
Filistin'e destek veren Fransız milletvekili David Giraud'un evine saldırı düzenlendi. Saldırıya uğradığını sosyal medyadan duyuran Fransız vekil paylaşımında İsrail politikasına karşı olanlar gayrimeşru gösterilmeye çalışılıyor ifadesini kullandı.
Filistin'e destek verdi, düşman topladı. Önce tehdit edildi, sonra evi saldırıya uğradı. Gazze'deki katliama sessiz kalmayan Fransız milletvekili David Giraud, İsrail zulmünü savunanların hedefinde olduğunu söyledi.
Les choses sont accablante pour vous, mais je vais continuer un peu parce que nous voilà enfin libres de discuter d'un document budgétaire, le projet de loi de finances.
İsrail'in politikalarını eleştirdiği için Yahudi karşıtı olmakla itham edilen, boyun eğmeyen Fransa Partisi milletvekili David Giraud evine yapılan saldırıyı sosyal medya hesabından duyurdu.
Des médias. C'est à vous de ne pas faire des exégèses de tweets et d'en parler pendant des heures. Je sais très
Saldırıyı acımasız ve hain olarak niteledi. Saldırganların İsrail politikasına karşı olanları gayrimeşru gösterme çabasında olduğunu belirtti. Filistinlilerin etnik temizliğine karşı olanların yok edilmesine yönelik çabanın da sürdüğünü ifade etti.
Çocukların cansız bedenlerine ait fotoğrafları görürken adaletin sağlanması zor ifadesini kullandı. Tehdit ve saldırılara rağmen susmayı reddettiğini vurguladı.
Bien avoir d'autres explications, mais on a du mal à sortir de cette idée qui est
Boyun eğmeyen Fransa Partisi milletvekilleri Filistin'e verdikleri desteği her fırsatta dile getiriyorlar. Daha önce bu nedenle tehdit edildiklerini duyurmuş, hükümeti önlem almaya çağırmışlardı.
Qui en fallait une du manque de respect pour les élus locaux.
Kendileri için adım atmayan Fransız hükümetinin Müslüman karşıtı Yahudi kökenli gazeteci Ruth El Rief'e polis koruması sağlamasına da tepki göstermişlerdi.
Par contre,
Yalan. Türkiye terörizmin finansmanıyla yeteri kadar mücadele etmiyor. 16 Aralık 2023 tarihinde Amerika Birleşik Devletleri merkezli The New York Times gazetesinde Türkiye hakkında çeşitli ithamlar barındıran bir makale yayımlandı. Joe Becker ve Justin Scheck tarafından kaleme alınan makalede, Türkiye'nin uluslararası terörizmin finansmanıyla yeteri düzeyde mücadele etmediği ileri sürüldü. Daha ileri gidilerek Türkiye'deki bazı kişi ve şirketlerin terörizmin finansmanına katkı sağladığı ve devlet tarafından buna göz yumulduğu ima edildi. Türkiye'nin terörizmin finansında kullanılan kara para trafiğini engellemediği ve bu konudaki uyarıları da görmezden geldiği öne sürüldü. Hatta makalede daha da ileri gidilerek Türkiye'de bazı kişi ve şirketler 7 Ekim saldırısını düzenleyen Hamas'la ilişkilendirildi ve buna Türkiye'nin müdahale etmediği imasında bulunuldu. İddiaların aksine Türkiye terörizmin finansmanıyla uluslararası standartlara bağlı kalarak eksiksiz olarak mücadele ediyor. Konuya ilişkin açıklama yapan Hazine ve Maliye Bakanlığı, Joe Becker ve Justin Scheck tarafından kaleme alınan 16 Aralık 2023 tarihli The New York Times makalesinin Türkiye'nin terörizmin finansmanıyla mücadelesine ilişkin yanıltıcı bilgiler içermekte olduğunu ve iddiaların doğru olmadığını belirtti. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu BDDK, Sermaye Piyasası Kurulu SPK ve Mali Suçlar Araştırma Kurulu MASAK gibi birçok düzenleyici ve denetleyici otorite tarafından izlenen Türk finansal sisteminin ulusal mevzuatla ve uluslararası yükümlülüklerle tam uyumlu bir şekilde işlediği izah edildi. Makalede geçmişte şirkette azınlık hisseye sahip bir şahıs ve yine geçmişte aynı şirkette profesyonel yönetici olarak görev alan bir başka şahıs dolayısıyla söz konusu halka açık şirketin Hamas'la bağlantıları olduğu izlenimi verildiğinin altı çizildi.
Türk makamlarının ilgili tüm gerçek ve tüzel kişilerin finans faaliyetlerini ve durumlarını ayrıntılı bir şekilde incelediği ve ülkemizin finansal sisteminin suistimal edilmediğinin tespit edildiği izah edildi. Ayrıca Türkiye'de terörizmin finansmanının engellenmesiyle ilgili özel bir kanun bulunuyor. Terörizmin finansmanının önlenmesi hakkında kanun kapsamında fon sağlanması ve toplanması, yasak olan fiillerin gerçekleştirilmesinde kullanılması amacıyla veya kullanılacağını bilerek ve isteyerek bir teröriste veya terör örgütlerine fon sağlanması veya toplanması terörün finansmanı suçunu oluşturuyor. The New York Times gazetesinde yayımlanan makale, Türkiye'nin uluslararası itibarını zedelemeyi amaçlıyor.